Kardeşler, bir günüm nasıl geçiyor? Uyanır uyanmaz hemen Sabiş'i kreşe götürüyorum ama sabah saat 6'da uyanıyorum. Gittiğimizde 8.30 oluyor. 2,5 saat nasıl geçti? Sonra bir şeyi hatırladım. Aa, benim su şişem bir yerde kalmıştı. Şehrin ta başka bir ucunda. Böyle trafik trafik gidiyorum ve tabii ki şişemi alıyorum ya. Çok mutluyum ya. İyi ki var benim şişem. Bu şişemi çok özledim. Benim ruh ikizim ya. Sonra arabada oturarak çalıştım ama onu çekmedim. Çünkü telefonumla çalıştım. Çünkü telefonumla konuşmuştum. Ondan sonra Walmart'a uğradım Sabiş'e su şişesi almak için. Şu beyazları denedim de ama böyle biraz eh işte oldu. O yüzden almadım. Ama şu kırmızıyı aldım. Ben bunu çok beğendim ya. Ben sadece wow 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 olunca alıyorum. Böyle eh yani güzelmiş deyince almıyorum hiç. Sonra arkadaşımı aradım. Arkadaşım da dedi ki gel eve, dedikodularını anlat dedi. Ben de tamam geliyorum dedim. Sonra o bana yemek yaptı. Ben de oturarak her şeyi anlattım. Çok güzel konuştu. Ondan sonra gidip Sabiş'i kreşten aldım. Sonra babasına verdim. Çünkü bugün babasının günü. Sonra downtown'a gittim ve orada bir şeye çok moralim bozuldu. Böyle kendimi zor tutuyordum. Sonra Zara'dan girip bir şeyler aldım. Çünkü bana doğum günüme gift card vermişlerdi. Düşünsenize, bu küçücük paket 150 dolar. Arabaya kadar kendimi zor tuttum. Sonra oturur oturmaz ağlamaya başladım. Hüngür hüngür ağladım. Ama nasıl kendime geldim ya. Boşaldım yani. Ay, çok güzel gün batımı diye ağladım burada da. Sonra Sabiş'ten kalan pilavı yedim. Tuvalete gidip ağladım ve uyudum.